Ahmet, Hakan hazırsanız bekliyoruz yavrular.
Hazırız Burak.
Ya geleceğiz şimdi Burak'a ya.
Sık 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 sık.
Ana
Sıkıyorum abi.
Furkan.
direkt sıkmayın. Direkt sıkmayın dur.
Sıkıyorum.
Furkan sık.
Ya Burak'a bak şimdi Burak'a.
Hadi neredesin?
Aha yanıma düştü.
Ana dur.
Yanıma düştü.
Düştü mü? Benim yanıma hala gelemediler.
Düştü düştü.
Hayır.
Dur.
Allah.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çok az canı var.
Şöyle bir geldi.
Şu kırmızı araba Hakan sensin değil mi?
Yok ben sarıyım abi.
Hayır benim ha. Buğra abi.
Dur. Hadi Ahmet, seni bekliyorum.
Ben arabayı değiştireceğim Ahmet. Araba parçalandı.
Ha.
Ahmet. Arabayı Allah.
Ahmet gel buraya.
Aa, ana.
Geber Ahmet. Aha, salak arabadan çıktı.
Aa, uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Aa öldü.
Ana ben de uçuyorum. Ahmet lan neyle açılıyor?
Barış.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya yapmış.
Ya gene mi ya?
Bugün yeniden GTA Online.
Al sana.
Aha al sana.
Şerefsiz. Abi sen nasıl bir şerefsizsin ya?
Ay.
Hakan şimdi göstereceğim ben sana.
Ya.
Aa vuramadım.
Size ben göstereceğim gününüzü. Durun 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 durun. Şimdi amaç ne bunda? Ha şunları mı toplayacağız? Bekleyin.
Ne olabilir abi amaç he? Yani ne bekliyordun amacı?
Seni patlatmayı bekliyordum Hakan'cı. Dur lan.
Ya ben birinciyim şu an za.
Ha şuradaki...
Allah!
Artık değil.
Yanımda Kaan ve Hakan da var.
Aynen.
Nedense.
Allah! Vuramadım. Furkan nereye gidiyor?
Ve Furkan da.
Kaçtım.
Gel lan buraya. Allah! Of geri gidiyordu. Lan nereye? Allah!
Şurada benim boss'um vardı.
Aa vurmam gerekiyor.
Lan! Kaan neredesin?
Geliyorum.
Nereden geliyorsun?
Şimdi
Aa vuramadım.
Oğlum bunu nasıl yapacağız lan? Burak abi Allah!
Ho ho ho! Ne oldu, siz beni patlatmıştınız değil mi?
Ya ne yapıyorsunuz abi ya?
Siz beni Burada ne yapıyoruz lan?
Hayvan şey yapıyorsunuz ya.
Ha.
Aa!
Aa.
Oğlum binin lan arabaya.
Arabadan düştüm.
Ana düştük la.
<laughs> Ahmet. <laughs> Dur. Abi var ya en üste çıkmaya çalışıyorsun. Orada böyle onun üzerinde duracaksın. Çok karışık bir şey lan bu. Ana dur bakayım.
Yaptım yaptım yaptım.
Yaptın mı gerçekten?
Aa pointi alamadım.
Ya oğlum ya.
Aa yaptım gençler.
taktik vereyim mi Buğra abi?
Ya yapıyor, dışarı uçtum.
Buğra abi taktik vereyim mi?
Bak abi.
Kaan senin açtığın map'e tüküreyim he mi?
Ben de Furkan. Ha, harbi diyorum yani Furkan.
Aa son saniyede düştü. Yanımda bizim kadro. Haydi bebeğim patlayalım şekerim.
Ya kim yaptı bunu ya?
Bu ne ya?
Harbi ya.
<laughs>
Ya abi bomba yerleştirmiş arabaları birbirine.
Gerizekalı videoya girmeden önce sen yaptın, gördüm ben.
Ben
Hayır, ben yaptım.
Heh.
Hadi.
Ana F lan!
Tamam.
Lan
Arabadan.
Baştan buraya gel.
Aa şey ama hayır hayır hayır.
bana kim F dedi? Bana kim F dedi?
Sen miydin onu yapan?
Evet.
Ben Hakan akıllısı sandım, sustu.
Abi arabam dans ediyor.
Gel gel.
Gençler suyun içinde araba gitmez değil mi?
Buğra abi arabam dans ediyor benim.
Mantıken ki. Ne güzel Ahmetciğim. Neyse gençler, yanımda bugün kimler var kimler yok derseniz.
Ya
Hangi şerefsiz?
<laughs>
oğlum.
Ahmet var ya, şerefsizini gördüm. Senin kadarını görmedim.
Ne oldu abi?
Kim sıkıyor ya?
Ana!
Ahmet'i öldürdüm. Beni öldürmeye çalışıyordu.
Oğlum atlanmıyor ki karşıya, yetmiyor benim araba.
Yazıklar olsun Burak'a. Bak bana yine bomba atıyorsunuz.
Sahilde kalıyor.
Niye bomba atıp duruyorsunuz bana ya?
Furkan olmuşsun.
Hakan önümden çık Hakan!
Ya çık arkamdan. Çıksana.
Yokuştan sonra hiç frene basmıyor.
Hakan!
C4 yapma, C4 yapma, C4'ü at çabuk.
Patlatmayın sakın. Sakın patlatmayın. Olacak bu sefer.
Sakın patlatmayın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Haydi.
Uçuyorum ben.
Patlatayım mı?
Hadi. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Daha ben geçtim.
Abi nasıl geçemedim?
Abi atlanmıyor değil mi karşıya?
Atlanıyor. Ben dibinde durdum bildiğin.
Hadi ya.
Oo. Taktiği ama anladım. Hiç frene basmayacaksın.
<laughs>
Rotanı da değiştirme. Rotayı değiştirmeden gidin gençler. Hazır mısınız?
Ben yardırdım vallahi.
Yaptım.
Abi ben
Furkan sen yaptın mı?
Yaptım geç.
sahilde kalıyorum ya.
Ben de.
Merdivenlerden çıksam.
Bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım beyler.
Ha, bu sefer ben yaptım gençler. Geçmiş olsun size.
Allah Allah. Dur bir dakika.
Hakan ben bile yaptım. <laughs> Hakan bu sefer neye benzedi biliyor musun havada?
Heh.
Sırlar odasında arabayı çalıyorlardı ya.
He.
Aynen orada o şekilde uçtu.
Ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim. Ne yapacağım şimdi? Araba patladı ama arabam.
Sarı şeyleri toplayacaksın. Geçememişsin demek ki.
Ha, ay, aa, uyuz oldum.
Haydi haydi Kaan.
Efendim?
Niye
Bak ben arada
Oğlum.
sustun?
sticky bomba yapıştırıyor ara ara.
Susmadım. Şimdi trolleme zamanı da.
Hadi göremedik trollüğünü. Ne oldu videodan önce ben çok troll bir insanım derdin.
<laughs>
Abi yalnız bu sefer DNF olmayacağım için çok mutluyum.
Atladım.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum ki atladım.
Ha, okey, o zaman Ahmet ha DNF olacak.
Oo, ben takla atıyor benim arabaya.
Be.
Uyuz oldum, dur bakayım.
Budur.
İnşallah ben.
Oğlum yandaki küçük tuşlardan kontrol edeceksin havada.
Ha, bomba atıyor lavuğa bak.
He.
Bitti benim.
Adamı birileri bomba fırlatıyor gençler, dikkat edin.
Patladım yine ya. Ben uyuz oldum. Giderip patlıyor mu?
Onu fırlatan kimdi?
Karşıya geçiyorum, patlıyor.
Sendin değil mi Furkan?
Kaan Kaan. Ben bitirdim.
Kaan patladı.
Kaan pardon.
Ne zaman bitirdiniz ya? Ben trollüyordum o sıra.
Oha ne uçtum be.
Ya oğlum patlatmayın lan.
Bir tek ben kaldım burada, uyuz oldum.
Gençler
Yok yok, bir de ben varım.
<laughs> Yalnız değilim oley.
inanmayacaksınız ama ikinci oldum. <laughs> Vallahi inanmayacaksınız ama ikinci.
Ben de üçüncüyüm abi.
Bomba atmak serbest mi?
Aa, geriliyorum. Tabii ki de hayır.
Abi hemen başlıyoruz ha.
Ne başlamıyoruz? Durun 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 durun. Giriş yapacağım bir daha. Burası belki daha zevkli olur. Bir saniye giriyorum.
Abi bomba yapıştırmak yok arabalara lütfen.
Allah'ım bu adam. Yok tamam tamam bir saniye.
Buğra abi.
Abi adam sapıttı, bir dakika gençler.
Buğra abi.
Kim indi arabadan?
Ha. Gençler
Aa.
Oha!
hepinize iyi eğlenceler. Burak troller.
<laughs>
Allah benim araba da gitti lan.
Madem öyle ben direkt başlarım abi.
Ben de başlarım.
Görüşürüz Burak ha.
Anam. Uğur abi olmadı bak bu.
<laughs> Abi dur. <laughs> Oğlum bana niye
Uğur abi ya.
Ben ne ara
güveniyorsunuz ki?
Ne yaptın abi sen orada?
yapıştırdın onları işte ya.
Bozuk attı.
Yapıştırmadım ki.
Osurdu.
Bazuka attı.
Hack var.
Aa, hayır.
Buğra abi <clears throat> görüşürüz.
Ya niye atıyorsun lavuk?
<laughs>
Hop dur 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 tamam gençler sakin olun. Ben size dedim bana güvenmeyin diye.
Abi atlayamadım ben.
Vurma, değdirme.
Aman ya.
Gel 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 gel.
Ya abi ciddi misin ya?
Nasıl düştün oradan ya?
Sen arkamdan değdirdin değil mi bana Furkan?
<laughs>
Evet.
Atlayan var mı?
<laughs> Ben atlıyorum çünkü.
Ya kim o ya?
Benim! Önüme niye geçiyor? Aa sen de düşersin öyle.
Aa, birisi atlamış.
Ben seni attım abi.
Lavuk.
Ben geçtim ama yüzerek geçtim.
Dur.
Ne yapacağım ben? Yo wrong dedi bana.
Ben de şu an geçtim.
Neyse ben tekrar başladım.
Hop.
Hadi Hakan geç bakayım bana.
Geçtim.
Hadi Hakan. Hakan değdirmek yok, vurma. Vurma vurma gel.
Allah! Kaldığım bir yer.
Ya.
Geri zekalı. <laughs> Hakan beni düşürmeye çalışırken düştü gençler.
Ya. Görürüm ben seni az sonra.
Haydi haydi haydi.
İnşallah düşersin Burak. İnşallah ayağın kayar Burak, amin.
Galiba düşeceğim.
İnşallah düşersin amin.
Galiba düşeceğim.
Ha Burak abi.
Ama karaya düşeceğim.
Patlayacaksın galiba. Ha?
Aa, ucunda düştüm.
Patladın. Gördün değil mi? Patladın değil mi?
Patlamadım, ucunda düştüm.
Ben bitiriyorum gençler.
Ya Furkan, ayıp denilen bir şey vardır, bilir misin evladım?
Ana.
Lütfen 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 düş. Evet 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 oldu tamam.
Hadi ciddi misin? Abi nasıl yönünü ayarlıyorsun ya?
Ya kim o ya? Ya abicim
Ben
Hak.
yapmayın şunu ya.
patlıyorum abi oraya düşünce Burak abi.
Yaptığınız hep gençler ya.
Ahmetciğim karaya atlamaya çalışacaksın. O şeyden aşağı, rampadan aşağı yavaş git. Ha bitirdi birisi.
Bak ben karaya bak, ben karanın, aa bak ben şu anda karadayım ama patlayacağım düşünce abi.
Gelsene, gel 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 gel. Oba.
Evladım o zaman güzel düş.
Adam mısınız oğlum siz?
Aa patlamadım.
Hakan bitirdiniz mi?
Bitirdik.
Patlamadım.
Oğlum siz sahtekarsınız, ben size dedim.
<laughs>
22 saniye DNF olmamam gerek. Kendime 10.000 dolar yatırdım.
Birinci kim?
Ben. Gene ben. Gel ben.
Oğlum ben size dedim sahtekarsınız ya. Ben sizi bence biraz daha iyi patlatmam gerekiyordu.
<laughs>
Çok erken davran.
Orada kendi arabamı biraz geri...
Buğra abi bak ne yapacaksın biliyor musun? Atlarken full gazı hiç bırakmayacaksın abi. He sen atlamışsın orayı, ben.
Arabanın rengi ne ya?
Gittim DNF.
Bakayım.
Alsın Buğra abi bir daha koy.
Ben de DNF ya.